Yapay zekanın sınırlarını hep birlikte zorluyoruz, değil mi? Peki ya en başından beri yanlış soruyu soruyorsak? İşte bugün tam da bu konunun, yani zekanın, bilincin ve makinelerin geleceğinin tam kalbindeki o devasa tartışmanın içine dalıyoruz. Bu soru göründüğünden çok daha derin. Yani bu sadece bir teknoloji meselesi değil. Aslında bu bizim kim olduğumuzla, felsefeyle, hatta evrenin kendisiyle ilgili dev bir bulmacanın ilk parçası gibi. İşte bu arayışın adı yapay genel zeka. Ama bakın, burada bir yanda bu kodu kırmak için uykusuz geceler geçiren mühendisler var. Diğer yanda ise onlara durun bir dakika, belki de tamamen yanlış yoldasınız diyen filozoflar. Biz de işte bu iki devasa görüşün tam ortasında duruyoruz. İlk bölümümüz makinedeki hayalet. Ve bu meydan okuma sandığımız gibi silikon çiplerden gelmiyor. Hayır, asıl zorluk kendi zihnimizin derinliklerinden geliyor. Şimdi Noam Chomsky diyor ki, bir düşünün, bir çocuk dili nasıl bu kadar çabuk öğrenir? Chomsky'ye göre bunun sebebi beynimizin doğuştan belirli dil bilgisi yapılarıyla, yani bir nevi bir şablonla gelmesi. Kısacası zeka sadece veri yutarak öğrenilen bir şey değil, içimizde hazır gelen bir yapısı da var. İşte bu fikir günümüz yapay zekasının her şeyi veriden öğrenirim mantığına tamamen ters düşüyor. Aradaki o devasa fark tam olarak bu işte. Bakın, mevcut yapay zeka ne yapıyor? Bir okyanus dolusu veriyi tarayıp içindeki desenleri bulmaya çalışıyor, değil mi? Ama Chomsky'nin bahsettiği insan zihni, o okyanusta nasıl yüzüleceğini zaten bilen, doğuştan gelen bir pusulaya sahip. Bu da bize neyi gösteriyor? Anlamak dediğimiz şeyin sadece istatistikten ibaret olmadığını. İnsan zihni bir bilgisayar değildir. Bu gerçekten de cesur bir laf. Ama durun, daha bitmedi. Çünkü şimdi sahneye Roger Penrose çıkıyor ve bu fikri alıp bambaşka bir seviyeye, hatta kuantum fiziği dünyasına taşıyor. İşte olay tam da burada kopuyor. Penrose diyor ki, bizim bilincimiz sadece kuralları takip eden bir algoritma değil. Biz o kuralların bile ötesindeki doğruları sezgisel olarak bir anda evet bu doğru diyerek görebiliyoruz. Peki bunun anlamı ne? Eğer Penrose haklıysa bu insan zihnini bir bilgisayarda taklit etmenin temelden imkansız olduğu anlamına gelebilir. Düşünsenize. Peki, şimdi ikinci bölüme geçelim. Evrenden gelen fısıltılar. Bir anlığına duralım ve düşünelim. Ya sorun sadece beynimizin içindeki devrelerde değilse, ya aradığımız cevap çok daha büyük bir yerde, evrenin ta kendisinde saklıysa? İşte fizikçi David Bohm'un fikri tam da bu noktada devreye giriyor ve işleri iyice karıştırıyor. Bohm'un teorisi şöyle. Bizim gördüğümüz, dokunduğumuz her şey, yani bu açık düzen, aslında buzdağının sadece görünen kısmı. Bunun altında çok daha derin, her şeyin birbirine bağlı olduğu bir bütün var. Ona da örtülü düzen diyor. Tıpkı bir hologram gibi. Bilirsiniz, hologramın en küçük parçası bile bütün resmi içinde saklar ya, işte öyle bir şey.
İşte bu metafor bakış açımızı tamamen değiştirebilir. Düşünün, bir, ya beynimiz bilinci sıfırdan üreten bir fabrika değil de evrenin o derin örtülü düzeninden gelen sinyalleri yakalayan bir antense? Bu ne demek biliyor musunuz? Bilinç, kafatasımızın içinde sıkışıp kalmış bir şey olmayabilir. Belki de o, evrenin dokusunun bir parçasıdır ve biz sadece ona bağlanıyoruzdur. Tamam, şimdi üçüncü bölüme geldik. Mühendisin cesur umudu. Bütün bu derin felsefi tartışmalar bir yana, mühendislerin masada çok ama çok güçlü bir karşı argümanı var. Ve şunu söyleyeyim, onlar pes etmekten falan çok uzaklar. Onların argümanını anlamak için harika bir benzetme var. Şöyle düşünün, eskiden, çok eskiden, insanlar bir sayının karekökünü bulmak için kalın kalın kitaplara, devasa tablolara bakmak zorundaydı. Tam bir eziyet. Sonra Newton çıktı ve dedi ki, bütün bu tablolara gerek yok. İşte size her şeyi çözen tek bir formül. İşte yapay zeka araştırmacılarının hayali de tam olarak bu. Yani amaçları karşılaşılabilecek her bir düşünceyi, her bir durumu dev bir tabloda listelemek değil. Bu o eski hantal yöntem olurdu. Kimsenin buna vakti yok. Asıl amaç, zekanın ta kendisinin o kompakt programını bulmak. Tıpkı Newton'un karekök için yaptığı gibi zekanın temelindeki o zarif, o güçlü formülü keşfetmek. İşte onların bütün felsefesini özetleyen o iddialı cümle de bu, Newton'un karekök için yaptığını biz genel zeka için yapabilir miyiz? Onlar bu sorunun cevabının kocaman bir evet olduğuna inanıyorlar. Bu, felsefi engellere karşı adeta bir meydan okuma. Ve dördüncü bölüme geliyoruz, programlanmış değil, evrimleşmiş. Peki ya her iki tarafta biraz haklı biraz haksızsa? Ya bu filozoflar ve mühendisler kavgasının dışında zekaya ulaşmak için bambaşka üçüncü bir yol varsa? Bunu anlamak için şu benzetme harika. Bir uçak uçmak için bir kuş gibi kanat çırpmak zorunda mı? Hayır. Ama her ikisi de aynı aerodinamik prensiplerini kullanıyor. Belki de yapay zeka da böyledir. İnsan beynini birebir kopyalamasına gerek yok. Zeki olmanın temel prensiplerini tamamen farklı bir yolla, kendi yöntemiyle çözebilir. Bu da demek oluyor ki belki de o büyük zeka anını beklememeliyiz. Belki de zeka tek bir dahiyane programla değil, karmaşık sistemlerden aniden filizlenerek, zamanla evrimleşerek ya da farklı yaklaşımları birleştirerek ortaya çıkacak. Yani tasarlanan bir şeyden çok kendi kendine büyüyen, evrimleşen bir şeye dönüşebilir. Ve sonunda tüm bu tartışmalar bizi tek bir ama çok temel bir soruya getiriyor. Zeka, bizim mühendis gibi inşa ettiğimiz bir makine mi olacak, yoksa Bohm'un ima ettiği gibi zaten bir parçası olduğumuz evrensel bir bütüne bağlanmak, ona uyanmak mı? Bu soruya vereceğimiz cevap, inanın bana, sadece makinelerin değil, insan olarak bizim de geleceğimizi tamamen şekillendirecek.